Beşiktaş'ın Kasımpaşa karşısında kazanamadığı maç sayısı beş oldu. Dün akşam da İstanbullu hemşerisi karşısında üç puan daha bırakan siyah beyazlılar geride kalan haftalarda toplanabilecek otuz puanın on üçünü kaybetti. on yedisini kazandı. yirmi sekiz puanla lider durumda bulunan Galatasaray'ın on bir puan gerisine düştü. Sergen Yalçın en kötüsü, Sergen Yalçın kendisi görevden alındıktan sonra en az on maçta görev yapan teknik adamlar arasında en az puan ortalaması yakalayan hoca olarak zirveye oturdu. Maç puan ort Sergen Yalçın dokuz bir nokta beş iki Solskjaer yirmi dokuz bir nokta yedi iki Van Bronckhorst yirmi bir nokta yedi sıfır Fernando Santos on altı bir elli altı Valerien Ismael on sekiz bir nokta yedi iki, O P T A N I N dikkat çeken istatistikleri. Kasımpaşa maçında beş net gol pozisyonu kaçıran Beşiktaş, Süper Lig'de Sergen Yalçın yönetimindeki en yüksek sayısını tekrarladı. Şubat iki bin yirmi bir, Gençler Birliği Ocak iki bin yirmi bir, Trabzonspor. Bu sezon çıktığı on Süper Lig maçında on yedi puan toplayan Beşiktaş, beş G iki B üç M, iki bin on dokuz bölü yirmiden, on beş, bu yana bu aşamalardaki en düşük miktarında kaldı. Beşiktaş'ın iki bin on beş bölü on altı Süper Lig sezonundan bu yana en fazla ziyaretinde puan kaybettiği iki deplasmandan biri Kasımpaşa. dört B beş M, Kasımpaşa iki B yedi M, Galatasaray dört sıfır yedi Kasımpaşa filelerini havalandıran Cengiz Ünder, Beşiktaş'ın bu sezon Süper Lig'deki en erken deplasman golünü attı.